Jose Salvador Alvarenga 21 Aralık 2012'de yol arkadaşı Cordoba ile birlikte Meksika kıyılarından büyük balıklar avlamak için denize açıldılar. Yolculuğun yalnızca 2 gün sürmesi planlanmıştı. İlk başlarda her şey yolundaydı ve plana uygun gidiliyordu. Fakat aniden bir fırtına belirmişti ve bu ikili fırtına ile baş etmekte zorlandı. Fırtına o kadar çok güçlüydü ki teknenin motorunu kullanılmaz hale getirdi. Salvador ve Cordoba motoru onarmak için uğraşırken bir acı gerçekle daha karşılaştılar. Teknede hiçbir iletişim aygıtı çalışmıyordu. İkili o gece ne yaptılarsa da ne motoru ne de iletişim aygıtlarını onaramadı ve okyanusun akıntısına teslim oldu. Dalgalara teslim olmuş iki zavallı adam hayatta kalabilmek için ellerindeki tüm imkanları kullandılar. Fırtınalı gecenin ardından yükselen güneşle sabah olmuştu. Her şey suydu. Upuzun masmavi bir denizin ortasında kala kalmışlardı. Nerede olduklarını bilmiyorlardı. Berbat bir haldeydiler. Bitkin ve yorgun hissediyorlardı. Olayın şokunu atlattıktan sonra karınlarının acıktığını fark ettiler. İçinde bulundukları tekne sıradan bir tekne değildi. Bir balıkçı teknesiydi. Onlar da bu imkanı kullanarak balık avladılar.
Hadi aptal balıklar, daha önce hiç misina görmediniz mi?
İlk birkaç hafta balık yiyip ellerindeki suyu idareli kullanarak geçiren bu ikili, ateşlerinin ve sularının tükenmesiyle çiğ balık, çiğ kuş ve kaplumbağa kanı içerek hayatlarını sürdürmüşlerdi. Aynı zamanda yağmur yağdığında biriktirdikleri idrarlarını yağmur suyuyla karıştırıp içerek de sıvı ihtiyaçlarını karşılamışlardı. Yakıcı güneş ve tuzlu deniz arasında günler çok ağır ilerliyordu. Birbirlerini motive ediyor ve zihinlerinin sürekli açık kalması için sohbet ediyorlardı. Bazen de sinir krizi geçirip kavga ediyorlardı. Denizin sallantılı oluşu hem midelerini bulandırıyor hem de zihinlerini yoruyordu. Salvador sürekli dua ediyor, Cordoba'ya da moral vermeye çalışıyordu. Bazı günler yiyecek bulamıyorlardı. Yağmur da nadiren yağıyordu. Umutsuz ve acı dolu günler birbirini kovalayıp öylece gidiyordu.
Daha sonraki zamanlarda Salvador'un söylediğine göre Cordoba ağır bir bunalıma girmiş, aynı zamanda çiğ balık yemekte de zorlanmaya başlamış. Yemek ihtiyaçlarını karşılayamadığı için bitap düşen Cordoba daha fazla dayanamayarak ölmüş. Salvador ölen arkadaşını günlerce teknede tuttuğunu ve onunla konuştuğunu, daha sonra cesedin kokması ve tanınmaz bir hal almasıyla teknede attığını söylüyor. Tek başına okyanusun ortasında aylarca zaman geçiren Salvador birkaç kere intihar etme girişiminde bulunmuş ve dini inançlarından dolayı bu kararında son anda vazgeçmiş. Onlarca ayı dua ederek, ailesini düşünerek geçiren Salvador, aradan geçen 438 günün ardından bir kara parçası görmüş ve teknesini terk edip saatlerce yüzerek o kara parçasına ulaşmayı başarmış. Olayın üzerinden geçen bir senede Salvador kendini toplamış ve eski hayatına tekrardan adapte olmuş durumda. Fakat Salvador'un başı şimdi ise Cordoba'nın ailesinin açtığı dava ile dertte. Cordoba'nın ailesi Salvador'un çocukları Cordoba'yı yediği iddiasıyla 1 milyon dolar tazminat talep eden bir dava açtı. Davanın zamanlaması manidar. Çünkü Salvador'un peşinde çok sayıda yayın evi onun hayatını kitap haline getirmek için birbirleriyle yarışıyor ve Salvador'un buradan gelecek parayla zengin olabileceği konuşuluyordu. Ortalık bu şekilde karışık iken polisin öngörüleri bir sinir harbinde Salvador'un Cordoba'yı öldürebilmiş olabileceği yönünde. Ortada dolaşan komplo teorilerinden en yoğun olarak dile getirileni ise yiyecek kıtlığı yaşandığı zamanlarda hayatta kalma içgüdüsüyle güçsüz durumdaki Cordoba'ya son darbeyi Salvador'un vurup iç organlarını yemiş olabilir. Çünkü Salvador bu kayıptan önce daha zayıftı. Bu kiloyu martı balık yiyerek almış olamazdı ve zayıf kalmış olması gerekirdi. Tabi bunların hepsi bir iddia olarak kaldı ve hiçbir şekilde iddialar ispatlanamadı. Geride kalan gizemli ölen bir kişi ve yaşam mücadelesiyle yaklaşık olarak 438 gün denizde yalnız başına hayatta kalan Jose Salvador Alvarenga oldu.